Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber akşam yemeği islim kebabı yapacağız. Şöyle 2 tane soğanımı rastgele rondoma doğruyorum. Şöyle de 4 diş sarımsağım var. Onu da ekledim. Şöyle biraz da derin dondurucudan çıkarttığım maydanozumu ekledim. Şimdi bunları rondodan geçiriyorum. Şöyle bir kıymam var. Siz de elinizde olan kıymaya göre malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi rondodan geçirdiğim soğanımı, maydanoz ve sarımsağımı da ekliyorum. Ekledim. Şöyle bir su bardağı robottan geçirdiğim ekmeğim var. Galeta unu da kullanabilirsiniz. Pul biber, karabiber, kimyon. Baharatlarımı ekledim. Şimdi bir tane yumurta şöyle bardağa kırıyorum. Garanti olsun, kabuk mabuk düşer. Yumurtamı da ekledim. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Şimdi köftemi yoğurmaya başlıyorum. Kıymam buzlu olduğu için tam olarak da açılmamış. Köftelerimi bu şekilde elimi ıslatarak böyle şeklini veriyorum. Bunun fazla gelenini buzluğa da atabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra gerçekten kolay bir şekilde yapabileceğiniz hazır bir yemek. Köftelerim <clears throat> bu şekilde. Bayağı bereketli maşallah. Şöyle bir kabım var. Kalan köftelerimi böyle buna dizerek dolapta saklıyorum. Toptancılarda böyle kaplar satılıyor ya da ne bileyim börek mörek aldığınız yerlerden de rica edebilirsiniz. Ben almıştım. Bazen börek falan koyuyorum. Güzel oluyor. Fazla yer kaplamıyor açıkçası. Araya şöyle buzdolabı poşeti yerleştiriyorum.
Bu şekilde köftelerim. Bunları buzluğa kaldırıyorum. Bunu da akşam yemeğine eşimle bana yetecek şekilde ayarladım. Bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. İslim kebabı için ben buzluğa, yani derin dondurucuya patlıcan kızartıp koymuştum. O patlıcanımı kullanmak istedim. Patlıcanı biri böyle uzun, birini de bu şekilde videoda göründüğü gibi koyuyorum. Köftemi ortaya. İlk etapta alttaki patlıcanı köftenin üstüne veriyorum. İki taraftan da alttaki patlıcanı kullanıyorum. En son orta kısma koyduğum patlıcanı kullanıyorum. Bir tane biber, bir tane domates. Üzerine kürdan batırıp bu şekilde. Yemeğim bu şekilde. Ben artan domatesleri de üzerine yerleştirdim. Hem üzeri kurumaz hem de domatesler de közlenir, yemeğin yanında yenir. Yemeğimin sosu için bir tatlı kaşığı salça şöyle bir su bardağına ekledim. Üzerine sıcak suyumu ekliyorum. Bu yeterli. Salçalı suyum güzelce, salçamın eridiğinden emin olayım. Evet, salçam güzel erimiş. Şimdi yemeğimin üzerine her tarafına gelecek şekilde şöyle. Aynen bu şekilde. Yemeğim hazır. Şimdi yemeğimi fırına yolluyorum. Yemeğimiz fırından çıktı. Bu şekilde. İftar saati geliyor zaten. Şöyle. Bu şekilde. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.